Bir kumar oynuyorlar. Bir şoför Ali var, bölgenin şoförü. Oyun oynuyor, kumar oynuyor. Aralarında şoförle Yusuf abinin bir şey çıktı.
Be.
Cangama çıktı yani. Falan fiştegila derken o şoför Ali namussuz çok kindar bir adamıydı. Ulan löküse bir yumruk vurdu arkadaş. Tabancaya çıkarttı ya, üstüne atladım. Yusuf abiye sıkacak. Dümbük ya. Bir Sarı Ali derlerdi Kozan'dandı. Lan arkadaş öyle böyle ışık mışık yaktı kalar. Adama sıkacak, Yusuf abiye sıkacaktı.
Bana mı?
Yok ulan aşçı Yusuf'a ulan.
Ha, o löküsü öldürdüğünden mi? Ha.
He löküsü, löküse yumruk vurdu.
He he biliyorum biliyorum.
Yumruğu vurdu ya. At, çok çevirdim ben ya. Bildim yani o bir bok yiyecek ya bıçak çekecek dedim. Tabanca, tabancaya çekmiş ulan. Tabancaya
Allah Allah.
Sen nerede görev yaptın?
kıvrattım aldım ben. Ben Kastamonu'da yaptım, Mersin'de yaptım.
Ha, bu bölgede çalışmadın.
Yok yok. Burada Karatepe'ye geldim. Karatepe'de şoförlüğe geçtim.